Tarih 26 Ağustos 1922. Saat 05.30. Yer Kocatepe. Birkaç asırdır geri çekilen savunmadaki Türk ordusu, düşmanına karşı en güçlü darbeyi vurabilmek için nihayet taarruza kalkıyor ve Kocatepe'de bir ulusun kaderi değişiyordu. Bu şahlanış aslında sadece Yunan ordusuna değil, esarete ve sömürgeciliğeydi. Son derece isabetli atışlarla Yunan mevzileri hallaç pamuğu gibi dağıldı. Böylece akşama kadar şiddetli ve aman vermeyen saldırılarla Yunanların en güçlü mevzileri ele geçirildi. Tek mermi kalıncaya kadar ateşle devam edilecektir emriyle Türk ordusunun cesur, yüreği vatan aşkıyla dolu kahramanları Büyük Taarruz'un ilk günü olan 26 Ağustos'ta adlarını tarihe gururla yazdırdılar.
Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma.